Selamlar herkese, ben Caner. Bugün top lane'de ölümcül tempo, hatta yeni ölümcül tempolu Riven oynayacağız. Yeni ölümcül tempo değişti biliyorsunuz ki bütün A D C'lere, hatta jungle, mid lane her yerde artık ölümcül tempo alınabiliyor. Ben de Adrian Riven'dan gördüm.
Ufukta nasıl belirler?
Dedim ki bir Riven'a deneyelim bakalım nasıl olacakmış. Şimdi eski ölümcül tempoya nazaran şu ankinin farkı, bir rakip şampiyona saldırdığında altı saniyeliğine yüzde on beş veya yakıncıysan yüzde on beş, uzakçıysan yüzde beş saldırı hızı kazanıyorsun. Bu etkiyi birikerek en fazla doksan veya otuz olabilir diyor. Yakın dövüşçü için, yani benim için doksan olacak. Etki tam yüke ulaştığında saldırı hızın iki buçuku aşabilir ve elli veya yüz saldırı menzili kazanırsın diyor. Bakalım ilk itemimiz Kaniçen olacak. Kaniçen bittikten sonra mahvolmuş kasacağız ki saldırı hızını biraz daha arttıralım.
Nereye geldim?
Ondan sonra Sterak ve Ölümün Dansı civarı bir şeyler kasabiliriz. Arkadaşlar video başlamadan önce de, e, bir beğeni atarsanız, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Bu bana moral motivasyon oluyor. Let's go diyelim bakalım. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Videoyu izlemiştim. Adrian Riven'dan güzel olduğunu görmüştüm ama oynamadım.
Geçmişim
Şansıma Teemo geldi ama bak şimdi. Bu birazcık sıkıntı. Niye sıkıntı? Zaten düz vuruş odaklı oynayacağım. Adam benim bütün düz vuruşlarımı bloklayacak. Bir tane Q'suyla. Saldırı hızım. Oo.
bunca ölüm.
Oo, bir şey diyeceğim. Ne bu? <laughs> Wow. Bir şey değil mi? Aşırı worth bu arada şu an. Bir level takası için konuşuyorum bu arada. Aşırı worth'tü. Tak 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 vurduk kafaya.
Zorbalığı zorbalıkla cevap.
Fazla fazla saldırı hızı veriyor. Menzili artıyor galiba. Onu pek fazla idrak edemedim ama. Eyvah. Eyvah. Canlarına eyvah. Olabildiğince düz vuruş vurmaya
Ellerim kanlı.
bir şey diyeyim mi? Olduğunu şimdi size söyleyeceğim. Çünkü benim teleportum var arkadaşlar. Tele, teleportum var benim. Tele, teletabis. Tele, teleportum var. Sen var ya canını bir gram sıkmana gerek yok senin.
Tanrı'yı benliği.
Ben ayarlayacağım şimdi. Devam edeceğini düşünmüyorum. O yüzden rahatız yani. Arkadaşlar bu arada cidden çok fazla emek veriyorum, görüyorsunuzdur. Bunu da e, duygusal, e, duygu sömürüsü konuşması falan gibi algılamayın ama atacağınız cidden beğeniler, bildirim açmanız benim için çok önemli.
Hatalarımdan ders.
Ne kadar fazla etkileşim bu kanal o kadar fazla büyür. Yani burada olmamı istiyorsanız, destek olmak istiyorsanız yapacağınız en güzel şey beğeni ve yorum. Çok rahat kesiyorum burada ya düz vuruşla. Harbiden düz vuruşta kesiyorum abi. Let's go diyelim. Ayda.
Hı. Dönmesem yine ölecektim bu arada ama iyi dayandık ya. Aşırı word. Lan yoksa skatı da.
Ufukta nasıl bir mücadele var?
W'yu nasıl attım biliyor musunuz? Telefonu buraya koymuştum. Telefon elime düştü. Parmağım W'ye bastı bu arada. Telefonu şuraya koyacağım. Bir önceki videomda nasıl kahve döktüm ama. Gene, gene kahve içiyorum. Yok mu dökmem gösterirken? Çok sakarım. Hadi bakalım. Şu kör geçsin. Tamamdır. Aşırı word ya. Rise yapmamız yok mu? Saldırınızı geliyor. Aa geliyormuş. Okey. Niye döndün diyenler olacak şimdi. Şundan dolayı döndüm. Ulti basacağını biliyordum zaten. Ölümcül tempo stack değil ya. Stack devam etsin diye. Hani belki kurtarırım. sekiz K canlı bir Riven yapmak isterim açıkçası. O çok güzel olur. Ama denk gelmesi lazım dediğim gibi. Seni bir stunlasaydım, stunlasaydım çok iyi olurdu bu arada. Körken düz vuruş yapacağım sadece. Saldırı hızı stackleyeceğim şu şekilde. Tamam. Word flash'ını aldım. <laughs> Bir şey diyeceğim. Full can çalma Riven yapılır biliyor musunuz ölümcül tempoyla? Ciddiyim. Full can çalma Riven yapılır. Hatta kritik Riven daha mantıklı. Kritik bile yapılır. Yok mu kritiğe gitmemiz? Ama mahvolmuş alacağım bu videoya öyle. Güzel güzel. Bunlar hep deneme deneme.
Bir mücadele.
Yeni yeni YouTube kafasına ulaşıyorum arkadaşlar. Farkındaysanız içerikler artık daha farklı gelmeye başladı. Yani daha farklı içerikler üretmeye başladım sizlere. Elimden geldiğince farklı farklı şeyler yapacağız. Bakın Discord'da içerik önerme kısmı var. Orada bir arkadaş önermiş bunu. Sağ olsun, teşekkür ettim kendisine. Ölümcül Tempolu Riven yap demiş. Oradan çıktı bu video. Siz de bana böyle içerik önerebilirsiniz yani, anladınız mı? İstiyorsanız yorum atın, istiyorsanız Discord'dan oradan yazın. Ama Discord'a gelmenizi öneririm çünkü samimi ortam var. Öleceğim ben.
Her şeyin
<laughs> Öleceğimi düşündün değil mi? <laughs> Canını sen var ya, bir gram sıkmana gerek yok çünkü ben de öyle düşünmüştüm. Yusuf Yusuf oldum da adamı şansa kestik. Yapıyor musun diyenler vardı. Arkamda görüyorsunuz şurada sekiz kilo dumbbell'lar var. Onlarla ben iki yıldır evde spor yapıyorum.
sahibinin aynasıdır.
Düzenli olarak değil ama böyle ayarlıyorum kilomu falan biliyorsunuz. Trendyol'dan set aldım. E, ağırlık değiştirebilir böyle e, ne bileyim. Hem dumbbell hem de adını unuttum. Uzun oluyor ya. Şimdi diyecekler ki sen spordan anlar mısın lan falan.
Hatalarından ders.
Anlıyorum anlıyorum bu arada azıcık da işte. Onlardan aldım. Sırtımı yaslamaya şey falan her şeyden aldım. İsimleri bilmiyorum şimdi. Kilo almaya çalışacağız bakalım. Güzel bir spor yapacağım evde gene. <clears throat> Bir ara çok güzel kilom olmuştu. yetmiş altıya kadar yetmiş yediye kadar çıktım hatırlarsınız. Kollar mollar kalındı bizim de.
Zorlaya zorlaya.
Onu da evde yapmıştım. İnsanlar spor salonuna gidiyorum sanıyordu.
Sonra tabii Morting Genç oldu. Bir dakika. Ama kanka çok kalabalık oldunuz biliyor musunuz? Bir şey diyeyim mi? Triple kill'im vardı bu arada. Gel kardeşim gel. Tak. Tak. Sana satayım. İlla öldüreceksin değil mi beni yani? İlla beni öldüreceksin. Benim flash'ın yok bu sefer ama. Var mıydı lan? <laughs> Flash'ın var mıydı oğlum senin? Başlayacağım şimdi flash'ın ama ha çocuk. Yalnız A D'mizin düştüğünü hissettim şu anda. Burada şey var, mantar var. Çarpma mantara. Tamam. A D'miz harbiden düşük bu arada, hissettiriyor. Tamam. Evet, A D'miz düşük. Onu hissediyorum şu anda. Onu on numara K S attım yalnız. Harbiden hakkını verdim K S'nin. Var ya, kahve mavi içerken sürekli bir şeyleri döken birisiyim. Just Chatting yayınım vardı. Köpek balığı çıkmıştı. Korkmuştum. Suyu yuttum. Yuttuğum su kadar ağzımda su kaldı ve onu ben tükürmüştüm yere. Üstüm başım su olmuştu. Instagram'da direkt Reels olarak attım onu. İsteyen varsa Casping J P K. Casping yazın çıkıyor Instagram adresim zaten. Bakabilir orada. Ne yaptı bu adam? Güzel. Hızlı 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 hızlı. Ay, Lee Sin niye double yapmadın bana? Neyse Word. Lee Sin double alsa ölmeyebilirdim bu arada şimdi.
Sözün bittiği yer.
Oğlum bir salın lan beni. Oha. Oha. Baitleyeyim dedim, eridim ya. Bu, bu şu neymiş böyle? Kestik kestik, güzel. Yapma, yapma. Yapma, sal beni sal.
Bu yanlarına kalmamalı.
Yapma yapma. Helal. İyi baitlemiş olduk arkadaşlar. Hayır ya, ölmeyeyim artık lütfen. Lütfen artık ölmeyeyim, takım bir şey yapın. Manası yok Lucian'ın, manası yok. Ben neye ölüyorum şu anda? Bak. Düz vuruşla kestim adamı.
Öleceğim sandım lan. Zed gelse beni keser ha. Neyse. Yani tak baitlenmiş oldu abi. Çok iyi. Yapma lan. Dur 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 dur. Bak dur. İlla öldüreceksin değil mi beni? Kaç kimsin sen ya? Ya flash mı attın gerçekten? Kanka bak şimdi ben sinirlenmeye başlıyorum ama. Harbiden mi ya? Yat aşağıya oğlum, sinir oldum sana ben. Bu ne? İhtimali yüksek. Alistar harbi bak anana bacına söveceğim seni, az kaldı birader. Harbiden az kaldı yani, bak Alistar beni tilt ediyor arkadaşlar. Hak ediyor yani. Şimdi arkadaşlar build güzel ama yenilmezli eski build daha mı iyi dersiniz? Bence eskisi daha iyi. Ha, bu iş yapar mı? Yapar. Çok fazla tank varken yapılabilir aslında ama kesin yapın diyebileceğim bir build değil. Ha, denenir. Yalan yok şimdi, denenir yani. Ölmüyoruz ama. Harbi harbi ölmüyoruz yani, şaka değil. Üç. Oy. İşte vururum. Teleportumu da atarım. Let's go. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir video. Daha fazla böyle içerik için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir beğeninizi, bir yorumunuzu bekliyorum ama görüşünüzü tam anlamıyla belirtin. Yorum atmak için değil. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın saat sekizde gene yeni bir içerikle karşınızda olacağım. Bay bay.
I played it Innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.